Gündem programıyla bir kez daha karşınızdayız.
Aksu T V Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu Gündem programı ekranlarınıza gelmeye devam ediyor.
Performans analizi, yani halk diliyle deprem testi, tam olarak herhangi bir yapının, bu okul olur, hastane olur, konut olur, aklınıza gelecek tüm yapıların depreme karşı sağlam olup olmadığını anlamak için yapılan çalışmaların tümüne performans analizi diyoruz.
Programa bu hafta İnşaat Mühendisi Riskli Yapı Uzmanı Fatih Ömeroğlu, İnşaat Mühendisi Riskli Yapı Uzmanı Mehmet Özsoy, Eymen Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Taner Gündeş konuk oldu.
Güçlendirme e, mevcut yapıların e, taşıyıcı sistemleri, kolon, kiriş, döşeme gibi e, daha sağlamlaştırılması ve e, dayanımın arttırılması işlemine güçlendirme işlemi denir.
Öncelikle e, maliyet hesabını biz bir binaya gittiğimiz zaman performans analizi veya işte e, proje bedelini aşağı yukarı hesaplayabiliyoruz. Bunu vatandaşa söylüyoruz. Ama güçlendirme maliyeti tamamen projeyle alakalı bir şey. Şimdi projedeki e, güçlendirmenin çeşitleri, güçlendirmenin yöntemi, güçlendirmede kullanılacak malzemenin cinsi, malzemenin kalitesi, işçilik ve benzeri gibi durumlar projede daha net bir şekilde belirlendiği için öncesinde bir maliyet veremiyoruz. Ancak e, şundan emin olabilirsiniz, yani değerli vatandaşlar bunu bilsinler. Herhangi bir deprem olduğunda yapının yıkılıp yeniden ya da doğal yollarla yıkıldığında tekrar inşa edecek maliyetin yani e, onda dördü kadar maksimum.
Programda bina güçlendirme yöntemleri konusu konuşuldu.
Şimdi gerekli performans analizi, zemin raporları, e, onaylı projeler ve belediyeden ruhsat alındıktan sonra bizzat proje müellifi veya lisanslı güçlendirme firmaları tarafından işlem bunların gözetiminde ve kontrolünde yapıldığı takdirde hiçbir şekilde hani e, endişe duyulacak, korkulacak ya da girsem mi girmesem mi diye ikilemde bırakacak hiçbir şey yok.
Evet, evet.
Gönül rahatlığıyla girip oturabilirler.
Yani ehli olmayan insanlar tarafından yapılırsa bu sağlam binayı bile riskli hale getirebilir. Çünkü yani biz binayı tasarlarken mühendisler, ehil, yani bu işin ehli olan insanlar, e, binanın böyle özdeş şekilde hareket etmesini isteriz, salınmasını isteriz.
Evet.
Bir tarafı çok sallanırsa bu defa çok sallanan taraf az sallanan tarafı kırabilir. Ya kısmi göçmeler olabilir. Yani masraftan kaçmasınlar. Malum bu işlerin şakası yok.
Performans analizi yapılıyor. Her bina teknik açıdan kesinlikle güçlendirilebilir mi? Güçlendirilebilir. Proje çıktıktan sonra maliyet hesabı yapılır. Maliyet faydaya bakılır. Yani ne demek bu? Çok eski bir binayı güçlendirmektense yeniden yapma yüzde arasında yüzde otuz beş, yüzde kırkı geçiyorsa yeniden yapma maliyeti bir milyon, güçlendirme maliyeti dört yüz bin ise, örnekliyorum yüzde kırkını geçiyorsa güçlendirme faydalı olmaz. Yüzde kırkın altındaysa güçlendirme verimlidir deyip e, vatandaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Tabii bazen de imar kayıpları oluyor, zor, zorunlu haller oluyor.
Ya on dairelik bir yer var, yıkılıp yeniden yapıldığında altı daire oluyor. O zaman o vatandaş da zaruri bir şekilde zaten güçlendirme yoluna gidiyor.